Evet çocuklar, Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki Türkçe derslerimizde birlikte E ve L seslerini öğrenmiştik. E sesi, L sesi nasıl yazılır bunu öğrenmiştik ve E ve L sesleri yan yana gelince nasıl heceler oluşuyor bunları birlikte işlemiştik sizinle. Peki şimdi sıradaki harfimiz ne? Sıradaki harfimiz A sesi çocuklar. Evet, artık üçüncü bir harfe geçiyoruz. E'yi öğrendik, L harfini öğrendik ve sırada A harfini birlikte öğreneceğiz. Hem büyük A'yı öğreneceğiz hem de küçük A'yı birlikte öğreneceğiz. Hem yazmasını hem de okumasını birlikte öğreneceğiz çocuklar. O zaman size hemen kısacık bir tekerleme söylemek istiyorum. Bakalım kimler biliyor. Gözlerinizi kapatıp tekerlemeyi zihninizde canlandırın. Önce bir resme bakın. Şimdi de tekerlemeyi dinleyebilirsiniz. Karga karga gak dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Şu karga ne bu dala? Karga fındık getirdi. Fare yedi bitirdi. Onu tuttu bir kedi. Miyav dedi, av dedi. Peki çocuklar, bu tekerlemenin içinde hiç dikkatinizi çeken, bugünkü konumuzla ilgili harfin ismini bilen var mı? Evet, bu tekerlemede ne kadar çok A harfi kullanılmış değil mi çocuklar? Karga, fare, gak, bak, dal, bir sürü A harfi var. O zaman biz de geçelim A harfinin olduğu başka resimlere. Evet, bir tokamız var çocuklar. Evet, toka, toka. Evet, tokada A harfi. Toka. Harikasınız. Siz de birlikte buradaki nesnelerin isimlerini dışınızdan sözlü bir şekilde tekrar edebilirsiniz çocuklar. Kalem, kalem. Kalem kelimesinde daha önce de öğrendiğimiz E ve L harfleri var değil mi çocuklar? Peki burada ne görüyoruz? Balık. Evet, balık, balık, balık. Balıkta hem A harfi var hem de daha önce öğrendiğimiz L harfi de var. Evet, balık, balık. Ağaç. Evet, ağaç, ağaç, ağaç. Evet, renkli renkli. İlkbaharda, yazın yeşil yeşil, sonbaharda da kuru yapraklara dönüşen neler var? Ağaçlar var. Ağaç, ağaçta da hem büyük hem küçük. Bakın burada iki tane A harfimiz var.
Peki sıra bizde. Şimdi biz buradaki resimlerde ne görüyorsak isimlerini yazacağız ve ben yazarken siz de karşıdan bakarak içindeki A harflerini bulmaya çalışacaksınız. Evet, A harfimiz büyük A ve küçük A. Burada ne görüyoruz çocuklar? Bir adet kaplan görüyoruz. Evet, kaplan. Ben kaplan yazarken siz de A harfi var mı yok mu kontrol edebilirsiniz çocuklar. Pekala. Kaplan. Evet, kaplan. Kimler buldu A harfini? Evet. Kaç tane var peki biliyor muyuz? Bir tane burada, bir tane de burada. Yani tam iki tane var çocuklar. Peki burada ne görüyoruz? Ayva. Evet çocuklar, ayva. Ben ayva yazıyorum. Tabii o sırada siz de ayva kelimesinde A harfimiz var mı kontrol ediyorsunuz. Evet, kimler bulabildi? Sanki bir tane değil, iki taneymiş gibi geliyor bana. Öyle mi? Evet, hem başta hem de sonda. Ayva. Bütün kelimelerimizi yazdıktan sonra A harfleri nerede bulunuyor? Birlikte onlara da bakalım. Kaşık. Evet, kaşık. Kaşık kelimesinde A harfi nerede bulunuyor çocuklar? Kaşık kelimesinde. Evet, kaşık. Kaşık. Burada değil mi? Harika. Nal. Evet, nal. Duyduk mu daha önce çocuklar nal kelimesini? Evet, nal hangi hayvanda olur? Evet, nal atlarda olur. Peki nal kelimesinde A harfi nerede? Tam da burada. O zaman hemen hepsine bakalım. Kaplan. Bakın, kaplan. Burada görebiliyoruz. Ayva hem burada var başta hem de sonda var. Kaşık ortada. Nal ortada. Değil mi çocuklar? Bu kelimelerdeki A harflerini birlikte bulduk. O zaman devam edelim. Ne görüyoruz burada? Ayna. Şimdi ben yazarken siz de başta mı, ortada mı, sonda mı A harfi var bulacaksınız ve birlikte işaretleyeceğiz. Evet, ayna. Ayna kelimesinde A harfi var mı? Var. Ama çocuklar bir taneden fazla varsa ne yapacağım? Evet, kaç tane varsa o kadar işaretleme yapacağım. O zaman ayna. Bakın, ayna.
Na. Hem başta var hem de sonda var değil mi çocuklar? Peki makas. Evet, makas kelimesinde nerelerde var çocuklar? A harfi. Evet var. Nerelerde var? Makas. Hem burada hem de burada var. Peki başta ve en sonda olmadığı için bunların hepsi nerede sayılıyordu? Ortada sayılıyordu. Yani ortada var değil mi? O zaman ortadaki kutucuğu işaretledim. Evet çocuklar, burada ne görüyoruz? Bir tane asker görüyoruz. Evet, ben asker yazarken siz de asker kelimesinde A harfimiz nerede var bulabilirsiniz. Ki eminim hemen birçoğunuz görür görmez tanıyıp bulmuştur. Harikasınız. Nerede var askerde A harfi? Tam da en başında, o yüzden işaretledim. Evet, para. Evet çocuklar, para yazarken A harfini nerede bulabilirim sizce? Sanki hem de burada bir tane değil birden fazla var gibi geliyor bana. Size de öyle geliyor mu? Evet, para. Harika. O zaman nerelerde var? Hem ortada hem de en sonda var. O zaman devam edelim bakalım sıradaki resimlerimizde neler varmış. Bir tane at var. Evet, at, hep beraber yazalım. Neresinde A harfi var? Tam da burada. Peki top yazalım hep beraber. Top. Evet, topta nerede var? Topta da bakalım yok. Evet, şimdi bazı kelimelerimizde var, bazılarımızda yok çocuklar. Olanları ve olmayanları bulacağız. At da var dedik. Hemen o görselimizin üstüne işaretimizi koyduk. Topta yok. O zaman devam edelim. Masa. Evet, masa yazarken acaba A harfi var mı çocuklar? Birlikte bakalım. Sanki söylerken de hissediyormuşuz gibi değil mi? Masa. Evet. Hem de bir değil iki tane var. Devam edelim. Kedi yazalım birlikte. Siz de parmağınızı benim kalemimin üzerine koyarak benimle birlikte yazabilirsiniz. Evet. Kedi yazacağız. Harika. Peki kedi kelimesinde A harfimiz var mı? Hayır. Kedi kelimesinde de A harfi yok. O zaman şimdi ne yazacağız? Yumurta. Evet, yumurta yazacağız. Hadi buraya sığdıralım hep beraber. Yumurta yazacağız. Peki siz bu sırada düşünün bakalım çocuklar. Yumurta kelimesinde acaba A harfi var mı? Varsa nerede var? Evet, şimdiden cevapları duyar gibiyim. Peki o zaman çocuklar, yumurta kelimesinde A harfi nerede var? Bulduk mu? Bulduk. En sonda var. Harika, o zaman yumurtaya da işaretleyelim. Arı. Evet, arılar çeşitli çiçeklerde dolaşıp onlardan öz alarak bal yaparlar. Peki arının buradaki yazdığımız yazılış halinde arı kelimesinde A harfi var mı? Evet, o da burada var. O yüzden arıyı da işaretleyelim. Peki o zaman çocuklar, sizinle bu sefer büyük ve küçük A yazalım. Öncelikle şurada üstünden geçerek beraber nasıl yazıldığına bakalım çocuklar. Öncelikle en tepeye kalemimi koyuyorum. Kalemimi yana doğru eğik bir şekilde indiriyorum. Evet, sonra kaldırıyorum. Tekrar yukarı geliyorum. Bu sefer diğer tarafa doğru kalemimi indiriyorum. Ve sonra da bu iki çizgiyi şöyle birleştiriyorum. Ama bu ortadan birleştirdiğim çizgi ne yukarıya çok yakın ne aşağıya. Bakın aşağıya biraz daha yakın ama ne tam aşağıda ne de tam yukarıda. Şimdi kılavuz çizgimiz üzerinde de yazarken birlikte göreceğiz çocuklar. Peki küçük A'yı nasıl yapıyorum? Birazdan da ona bakalım mı beraber? Evet, öncelikle büyük A'yı kılavuz çizgimiz üzerine de yazalım beraber çocuklar. Tam tepeye elimi koyuyorum kalemimle. Aşağıya doğru bakın ikinci satırın çizgisine kadar ama işte bu şekilde bu kadar büyük eğiklikler yapmıyoruz. Bakın eğer böyle yaparsam, diğer tarafı da onun gibi böyle yaparsam bu çok geniş bir A oluyor değil mi çocuklar? Bu yanlış. Peki doğrusunu birlikte yapalım. O kadar eğik olmayacak şekilde biraz eğik yapıyorum. Evet, bir tane daha diğer tarafa doğru yapıyorum. Şimdi ikisini bakın şu ikinci satırın ortasından birleştiriyorum. Bir daha yapalım.
Bakın bu doğru olandı. Bir tane daha yapalım. Yukarıdan aşağıya doğru eğik. Tekrar aynı yere geldim. Diğer tarafa doğru eğik. Şimdi ikisini ikinci satırın ortasından birleştirdim. Gittikçe yaptığımız harfler daha da düzgün olacak çocuklar. Pekala, küçük A'yı nasıl yapıyorum? Öncelikle ikinci satırın tam ortasında şöyle kalemimi koyuyorum. Burada kılavuz çizgisi de şuraya denk gelecek. Koyduğum zaman önce bir yuvarlak simit yapıyorum çocuklar. Tekrar başladığım yere geri getiriyorum. Sonra yukarıya çıkıp şuradan en üst çizgiden hem benim yuvarlağıma değecek hem de üst ve alt çizgiye değecek şekilde bir dik çizgi çiziyorum. Tabii ki hepimiz daha fazla yaptıkça daha güzel yapmaya başlayacağız. Hadi birlikte deneyelim çocuklar. Kılavuz çizgimde orta satırın ortasına yuvarlak çizmek için kalemimi koydum. Evet, önce yuvarlağımı çizdim. Sonra da hem üst çizgiye hem benim yuvarlağıma hem de alt çizgiye değecek şekilde yanına dik çizgi çizdim. Bir tane daha yapalım. Hem yukarıya hem aşağıya değecek şekilde bir yuvarlak çizdim. Sonra da yukarıdan aşağıya hem çizgilere hem de benim çizimime değecek şekilde bir dik çizgi çizdim. Devam edelim. Bir tane daha yapalım. Evet, getirdim. Peki yukarıdan aşağıya doğru da çizdim. Bir tane daha yapalım çocuklar. Yukarıya ve aşağıya değdirdim, getirdim ve ikisine değen bir dik çizgi. Harikasınız. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Evet. Geldik. Ne yapacağız? Şimdi de yukarıdan aşağıya. Evet çocuklar, büyük A ve küçük A harflerini bu şekilde yazıyoruz. O zaman sizinle birlikte bu metindeki büyük A ve küçük A harflerini hep beraber sayalım. Ben bir yandan okuyayım, bir yandan da gördükçe altlarına nokta koyalım. Ayşe arkadaşları ile bahçede oyun oynuyormuş. Ayşe ve arkadaşı Atakan basketbol oynamak istemişler. Arkadaşları ise yakan top oynamak istiyorlarmış. Şimdi sayalım mı hep beraber kaç tane büyük ya da küçük A varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, burada başka yok. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tam 25 tane çocuklar ne varmış? A harfi varmış. Peki o zaman hemen devam edelim. Burada bazı resimler var. Bu resimler E ile L harfi ve A harfi ile başlıyor. Biz de hangi harfle başlıyorsa o resmin balonunu o harfle eşleştireceğiz. Hadi başlayalım hazırsanız. Emzik. Evet, hangi harfle başlıyor? E harfiyle başlıyor. Eldiven hangi harfle başlıyor? E harfiyle başlıyor. Lamba. Evet, harikasınız. L harfiyle başlıyor. Leylek. Leylek de L harfiyle başlıyor. Atkı. Atkı. A ile başlıyor. Araba. Evet, A ile başlıyor. Armut. Armut da A ile başlıyor çocuklar. Peki o zaman şimdi de ağaçlardan A harfinin yazılı olduğu elmaları beraber işaretleyelim. Burada görebiliyor muyuz? Şu A, burada küçük bir A harfim varmış. Peki devam ediyorum. A, burada da bir büyük A. Hemen yanında bir küçük A daha. Ve burada da bir tane daha büyük A harfim varmış. Peki çocuklar, o zaman dersimizi bitirdiğimize göre burada şıklarda 3 tane kelime yazılıyor. Sorumuz şu: hangisinde A harfi sondadır? Üçünde de A harfi var ama biz sonda olanı bulacağız. Peki çocuklar, çok güzel bir dersin daha sonuna geldiysek bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim mi? Hoşça kalın.